Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamında bir pivot tablo çalışması yapmak istiyorum. Üretim verilerini işlemek, müşteri bazında sipariş miktarıyla üretim miktarını karşılaştırmak, farklarını bulmak ve bunları karşılamıyorsa arkadaşlar negatifse kırmızı, eşitse sıfırsa sarı ve sıfırdan küçükse kırmızı yapmak gibi bir çalışma. Yine bir hesaplanmış alan ve dashboard yaklaşımı şeklinde düşünebilirsiniz. Hemen verilerimize geçelim. Burada yapılmışını görüyorsunuz. Merak etmeyin, beraber adım adım yapmaya çalışacağız. Verilerime geldim. Arkadaşlar burada yine temsili veriler, tarihler var, sipariş miktarları var, efendim müşteri var. Bir de üretim miktarımız var o tarihte, o gün vesaire. Yani bir anlamda bunu karşılamış bir şeklinde bir şey. Buradaki farklı farklı arkadaşlar üretilen tarih, sipariş edilen tarih araya girebilir. Aylık bazda farklar görülebilir ki zaten biz de onu öyle yapacağız. Ama farklı kırılımlar, farklı tablo tasarımlar elbette olabilir. Hemen yapmaya çalışalım. Bu veri başlıklarımı alıyorum. Başlıklarından seçtim. Ekle pivot tablo dedim ve yeni bir çalışma sayfasında pivot tablomu oluşturuyorum. Tarihleri sütuna aldım ve müşterileri de satırda gösterdim. Bana her tarih için ne lazım? Üretilen miktar, sonra sipariş miktarı, sonra da onun farkını göstermek üzere bir alan yapacağım. O hesaplanmış alan oluyor. Yapalım onu da. Pivot tablonun biliyorsunuz bir analizi çözümlesi, analizi bir aracı, bir de tasarım araç çubuğu oluyor. Burada alanlar, ögeler, işte fields, item set diye geçiyor. Hesaplanmış olan kalkıyor. Fark diyelim. Yani üretim farkı vesaire gibi. Miktar eksi yazmadan buradan çift tıklayarak alıyorum. İşte farkları da bulduk. Farkı buraya atıyorum. Muhtemelen bazıları negatif, bazıları pozitif. Şimdi onları biçimlendireceğim. Öncelikle sütun genişliklerini bir ayarlayayım. Biliyorsunuz pivot tabloda sütun genişlikleri ayarlamak ve onları sabit yapmak lazım. Çünkü bir güncelleme olduğunda alan sütun genişlikleri de bozuluyor. Onu yapmak için bakın pivot tablo üzerinde pivot tablo seçeneklerinden şu çentiği kaldırıyorum. Hemen bir tasarım vereyim. Çok sık yaptığımız şeyler şerit satır sütunlar. Üste de dilimleri ekleyeceğim.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Şuraya meşhur bizim biliyorsunuz yeşil, sıfırdan büyükse yeşil, sıfırsa sarı, sıfırdan küçükse kırmızı. Nasıl koyarız? Seçiyorum. O da olabilir, o da olabilir. Fark etmez. Aşağı şey de alınabilir. Çünkü kuralı kendim özel kuracağım. Geldim. Tekrar kurallara gittim. Standart şekliyle değil. Buraları sayıya alıyorum. 0, 0, 0'dan büyük yeşil, 0'a eşit sarı ve kırmızı. Görmüş olduğunuz gibi yaptım. Bunun aynısını double click yapıyorum. Çok özür dilerim. Aynısını şuraya double click yapıyorum. Bütün fark sütunlarına bunu uyguluyorum. Böylelikle ya istiyorsanız aşağıda uygulayın, çok problem değil. Bu şekilde gördüğünüz gibi ilgili farkları arkadaşlar göstermiş oluyorum. Batanlar, çıkanlar. Evet, geriye grafiğimiz ve dilimlerimiz kaldı. Gördüğünüz gibi gayet son şeyi çıkartayım. Escape'e basıncaya kadar. Dilimler koymak kaldı. Grafiği koymak kaldı. Hemen bir sütun grafik, çünkü negatifleri aşağıda gösterir. Karışık olduğuna bakmayın. Tabii ki olacaktır. Verimiz büyük. Ama dilimlerle çalışma yapıldığında, yani sadece bir ay, sadece iki müşteri seçildiğinde grafikte güzel görünecektir arkadaşlar. Gelelim dilimlere. Yine pivot tablonun araçlarında dilimleyici ekle, Add Slicers'a gittiğimizde tarih, operatör, makine, iş kodu, müşteri ne derseniz ondan sonra tarihi alıyorum. Bunları döşüyorum buraya. Biliyorsunuz renk verebiliyoruz bu dilimleyicilere. Hepsini yeşil yapabiliriz. Sütun sayısı ekleyebiliyoruz. Şöyle bir şey gayet güzel olur. Gördüğünüz gibi. Makine ekleyeyim. Mavi yapayım, iki sütun yapayım, üç sütun yapayım, nasıl isterseniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi onu da yaptık ve müşteri adını da yaptık. Ayrıca zaman çizelgesi vesairesi eklerim. Hepsi bunların pivot tablo şeylerinden, özelliklerinden yapabileceğiniz şeyler. İstediğiniz ayı seçtiğinizde bakın grafik daha anlamlı hale geldi. Gereken değerler falan veya sadece üretim miktarının farkı bu, çünkü fark bu arkadaşlar. Üretilen miktar, aradaki farkı göstermek için ne bileyim şu sipariş miktarı, belki bunları çizgiye çevirmek.
Onlar negatif gördüğünüz gibi göstermek. Artık o da dediğim gibi sizlerin yapabileceği şeyler arkadaşlar, tercihiniz nasıl uygun olursa. Evet, bu şekilde bir çalışma. Evet arkadaşlar, tekrardan bir özetleyelim, çalışmayı bitirelim. Elimizde üretilen miktar, sipariş miktarı, tarihler vesaire detaylarda bir çalışma var, bir veri var. Biz buradan bir pivot tablo oluşturarak aylar bazındaki görmüş olduğunuz gibi toplam miktarı üretilen ve siparişi çıkarmak istiyorum. Arkadaşlar çıkardım. Tabii bu ikisini göstermek arasındaki fark. Neye ihtiyacım var? Pivot tabloda değer katabileceğiniz hesaplamış olan oranlar olabilir. Burada arkadaşlar bildiğiniz gibi birbirine bölme şeklinde olabilir. Burada da bölünebilirdi. Miktar bölü sipariş bölü, yani ne kadarını karşılıyoruz gibi bir oran da bulunabilirdi arkadaşlar. Sipariş miktar oranı ondan sonra hepsi olabilir. Bunları tablomuzda çeşitli şekillerde sipariş miktarı bölü, hani buradaki metriği diyelim şeyi sizler ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi bir oran çıkardık. Şu anda siparişi 14 üretilmiş, sipariş 1.2 karşıla onun sipariş bölü özür dilerim, o zaman değiştireceğiz. Miktar bölü sipariş yapacağız. Güzel. Bakın bir de formülümüz oldu buradan. Miktar bölü sipariş, sipariş karşılama oranı şeklinde bir şey oldu bu da. Evet, 0.70. Aynı şekilde bunları yüzdeye çevirebiliriz. %78'ini karşıladı, bilmem neyi karşıladı. Bunları renklendirebiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunu yaptık. Hesaplanmış alan farklı farklı burada gerekirse eğerle kullanabilmek, çıkarmak, bölmek, toplamak, bir eksi bilmem ne yapmak, bunlar sizin elinizde. Bunlarla da tablomuza değer katıyor. Dashboardlarımızda ya da pivot tablolarımızda farklı şeyleri gösteriyor olacağız. Onun dışında dilimleyicimizi ekledik pivot tablomuza. Biliyorsunuz slicer, grafiğimizi ekledik. Uygun grafik türünü seçebilir, değiştirebilir, yapabiliriz. Bu şekilde bir çalışma yapmış olduk. Pivot tablo ile ilgili çok fazla çalışmalarımız var. Bakabilirsiniz. Bütün numaralarını görebilirsiniz arkadaşlar. Hesaplanmış alan olarak dashboard yaklaşımıyla çok sayıda grafiği ve tabloyu bir araya getirmiş şeklinde pivot tablo çalışmalarımız var. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.